Karanlık bir hikayeyle karşınızdayım. Anlatacaklarım eski bir kütüphanenin en dip köşesinde yaşananların gerçek hikayesi. Geçen yüzyılın başlarında İstanbul'un en eski kütüphanelerinden birinde gece nöbetçisi olarak çalışan Mehmet Efendi'nin başına gelenler bugün bile konuşulur. Her gece binlerce kitabın arasında tek başına dolaşan Mehmet Efendi bir gece tuhaf bir parıltıya şahit olur. Kitaplığın en arka rafında diğer kitaplardan farklı görünen siyah deri kaplı bir kitap. Kapağında hiçbir yazı yoktur ama sayfaları karanlıkta bile görülebilen bir ışıltıyla parlıyordur. Mehmet Efendi kitaba yaklaştığında sayfaların arasından gelen hafif bir uğultu duyar. Kitabı eline aldığında sayfalarındaki yazıların bildiği hiçbir alfabeye benzemediğini fark eder. Harfler sanki canlıymış gibi kıpırdıyor, ateş böcekleri gibi yanıp sönüyordur. Yaşlı kütüphaneciler bu kitabın cinler tarafından yazıldığını, içinde büyük sırlar barındırdığını söylerler. Rivayet odur ki kitabı okuyan kişi cinlerin dünyasına bir kapı açar ve bir daha asla eskisi gibi olamaz. Mehmet Efendi'nin ellerinin titrediği o gece kütüphanede yalnız değildir aslında. Rafların arasından gelen fısıltılar, köşelerde beliren gölgeler, kitabın sayfalarını çevirdiğinde harflerin dans etmeye başladığını görür. Ertesi sabah kütüphaneye gelen görevliler Mehmet Efendi'yi kitabın başında donmuş gibi otururken bulurlar. O günden sonra bir daha tek kelime konuşmaz. Gözlerindeki ifade değişmiştir. Sanki başka bir dünyaya bakıyordur. Kara kitap ise o günden sonra bir daha görülmez. Bugün bile eski kütüphanelerin tozlu raflarında gezinen meraklı araştırmacılar bu gizemli kitabın izini sürer. Bazıları onun hala bir yerlerde olduğunu, doğru kişiyi beklediğini söyler. Peki ya sen? Böyle bir kitapla karşılaşsan ne yapardın? Sayfalarını açar mıydın? Eğer bir gün karanlık bir kütüphanede ışıldayan harflerle yazılmış bir kitap görürsen iki kere düşün. Çünkü bazı kapılar bir kez açıldığında bir daha kapanmayabilir.